Bugün sizler biraz havalı olsun ya. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane video karşınızdayız. Bugün abi bazı alıyoruz. Baz, buz mu, baz mı bilmiyorum ama aldım. Yay ve baz. Şimdi de mega kutu 6 6 ne çıkıyor? Yazık be kardeşim. Yazık be kardeşim. Bas. <gasps> 6 hemen. Buradan sonra ne oluyor? Hemen başlıyoruz arkadaşlar göreve. Hemen aldım bazı. Savaş topu seçeceğim. Neden bilmiyorum, canım istedi. Ye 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 ye. Oha, bayağı iyiymiş. Sonra dünya sıralamasına bakarım. Yani dünya değil de Türkiye. Yay. İlk maç rahat aldık. Yani şekil yapsam bile alırdık. Şimdi liderlik tabloları, yerel, savaşçılar, bas. Sonuncu sıralamada kim kupa? Kaç kupa? 6 zor. Hayra kaçıncı bari ona bakayım. Birinci. Yok artık be kardeşim. Her şeyde birincisin hak. Yok artık. Yok artık be. Her şeyde de birinci olunur mu ya? Hile gibi yani. Sen diye bakalım. What? Amber'a bakalım. What? Belle. Şükür. Hak kim ya? Hala anlayamadım. Hak kim abi? Her karakterde birinci, Shelly'de de birinci mi? Yani hak kim arkadaşlar? Bilmiyorum, YouTube kanalı var mı? Yorumlara yazın. Nita yeni aksesuar. Ben ne yapayım Nita'nın yeni aksesuarını? Neyse, şu an bizim için baz önemli. Baz, baz, baz. Bas. Neyse.
Hemen girelim girelim. Bas ilk geldiğinde oyuna şöyleydi yani. 7 kupa olmanız gerekiyordu ama ben biraz geç aldım çünkü para yatırmadım ben. Ben adamım. Bu arada sizin oyunda en sevdiğiniz karakter hangisi yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bunları rahatla alırım. Selamun aleyküm. Dur, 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 dur. Sen topu nereye atıyorsun? Ye. Rahat. Şuraya geçelim abi. Selamun aleyküm. Dıp, dırıs, dıp, dıs, dırp, tıs. Yey. Dıp, dırıs, dıp, dıp, dırıs, dıp, dıp, dırıs, dıp. Sevdim bazı. Güçlü karaktermiş. Rahat bu maçı da aldık. Ve 2 rütbe basımız geldi. Muhteşem. 200 altın alırız, okey. Bu arada hangi akıllı şuna alır? 99 altına hangi akıllı? Ne zaman gelecek ya? 13 saat sonra geliyor. Yuh be. Ya ben bunu neden almadım? Çok iyi bir aksesuar. Ne işe yarıyor? Jesse taretinden bir şok dalgası atar. Dalganın etki alanındaki tüm düşmanlar yavaşlar. Ha, tamam. Buradaki en iyi teklif hangisi? Bu. Bu tabii de almayacağım. Almak da istiyorum. Baksanıza şu havalılığa be. Baksanıza be. Bak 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 bak. Şu artiste bak artiste. Reis. Reis. Reis be. Tek hesaplaşma oynayalım bir daha. Tek hesaplaşmada daha iyi anlayabiliriz. Maç başladı. İnternet gidiyor. Arkadaşlar tamam, maçta internet gitmiş. Allah. İyi kaçtın ama benden kaçamazsın. Vur. Yani <clears throat> bu kupada da ölünmez. Bak bu sefer birinci olacağım ama. Bu sefer birinci olacağım. Dın dırı dın dın dırı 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 dıt dırı dıt dıdı dıt dıdı dıdı dıt dırı dıt dırı dıt dırı dırı dıt dırı dıt dırı dıt dırı dıdı dıt dıdı dıt dıdı dıt dıdı dıdı dıt dırı dıt dırı dıt. Tamam, havalı olmaya dıt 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 Ye ye. Neyse. Şuradan. Selamun aleyküm. Hayır. Hayır. Şansıma. Yeah boy. Yeah boy. Yeah boy. Kaç. Kaç kaç. Allah. Selamun aleyküm. Güzel. Şuradan geçelim abi arkadaşlar. Ya kardeşim savaştayız. Ne? Çok rahat. Neredesin? Dıttır. Selamun aleyküm. Bu. Yeah. Rahat. Easy peasy. 200. Ben kupa yolunu biriktireceğim. Aynen ya, ben kupa yolunu biriktireceğim abi. Şunu da 20'ye kasacağım. Bazı 20'ye kasacağım. 20'de 500 oluyor. Bekle. Oyunu bug'a sokacağım. Olmadı, sokamadım oyuna bak. Bakın. Oyuna... Neyse kafam karıştı. Yakından Shelly'yi alan Buzz. Bu arada şunu da yazın. Griff mi Buzz mı? Bence Buzz abi. Bende olduğu için demiyorum. Yakından Shelly'yi aldık. Hani benim enerjim daha yüksekti ama bence Buzz daha iyi. Ye. Ve Buzz için Griff'ten daha çok emek veriyor da olabilirsin. Tabi para yatırmıyorsan. Mesela ben 5-10 günde aldım Buzz'ı. Biraz geç aldım. Neredesin? Ölümün geldi. Ye. Easy. Çok güzel. 120 şeyi de aldık. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.